Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere League of Legends'ın 1080p, 2K ve 4K'da Low, Medium ve en yüksek ayarlarda ne kadar FPS verdiğini, işlemcimizin sınırlarını ne kadar FPS'e kadar sınırladığını, RX 570'i ne kadar kullanabildiğimizi göstereceğim. Şimdiden belirteyim, League of Legends'ın Adrenaline Edition'da çalışma sıkıntısı var herhalde. Yani 2-3 tane tuşa basarak kaydı hareket ettiremiyorum. Kaydı durdurup bir sonraki aşamaya geçtiğimde göstereceğim. Yanlış anlaşılmasın. Keyifli seyirler dilerim. Özel oyun oluşturdum arkadaşlar. Böyle girelim. Çılgın fare. Ormancı gidelim.
Aklım öldürür, zehrim süründürür.
Arkadaşlar 1080p low'dayız. Şu anda göstereyim. Buyurun 1080p. Çok düşük, çok düşük. Kapalı, her şey kapalı.
Hey, şimdi neye bastım?
Twitch güldürüyorsun ya. Bayılıyorum bu hero'ya arkadaşlar. Evet. Bak, bot olduğu için yardıma gelen olmayacak. Mitalistar. Veigar şey mi? O iki top lane botlar trollüyor. <laughs> Çok iyi ya.
Bastığın yere dikkat et.
Çarp atacağız herhalde. Evet, tabii şey de almamışız Avcı Palas'ı. Heyecandan. Dönelim alalım bari. Yeni meta arkadaşlar, ben çıkarım. <laughs> Avcı Palas'ta ormana başlamak. Bunu da ver de bari.
Ah, bu da hiç kokmuyor. Kesin bir dolap çeviriyorlar, biliyorum.
Aynen reis. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, tutamıyorum kendimi de.
Adamın şöyle birkaç bir şey göstereyim. Kalabalık alanları görelim. FPS'lere bakın. Koçum Veigar ve tek başına.
Bütün bitkilerin kökünü kazmak lazım.
LoL'e de bayağıdır beri girmiyorum arkadaşlar. Avcı palasını ve ormancı eşyasını unuttum ya başta.
Ne oldu? Yemyeşil oldun. Onu bitirecek mi?
Kime gidelim? Hemen 2'ye 2. Tanesi gitmiş. Hatta şöyle bir duralım şurada. Medium'a da alalım. Orta orta. Karakter anahtarını da aktif edelim.
Pas dediğin küfün daha lezzetlisi.
Evet. Ben de Veigar başkana gideyim ya. Şunu da keselim de alırız belki. Ben şöyle göstereyim gene. Medium'da.
Bütün borular eve çıkar.
Geldim Veigar. Bot da olsa verelim.
Dibine kadar gireceğim.
Şerefsiz Veigar sattın beni.
Merhaba.
Eyvah eyvah eyvah. Miss Fortune da koşar ha. Neyse Allah'tan. Hadi Q gel artık.
Bunu lağım suyuna baksam, sonra o güneşte bıraksam, evet şahane olur. Ensemdeyim.
Dönelim izleyelim bir yandan. Evet.
Arkadaşlar kartın kullanımı sıfır <laughs> neredeyse yani. İşlemci bile tek başına üstleniyor neredeyse. Ben en iyisi direktmen yüksek ayarlarda geçeyim sizlere. Direkt şunu alalım en sona. Şurada anti-aliasing'i de açalım. Kontrol kontrol. Tamam diyelim. Gördüğünüz gibi çok yüksek. Karakter anahtarı açık, anti-aliasing. 1080p.
Hepinizin felaketi lağımdan gelecek.
Gideyim o zaman tipik belli bir lig seviyelerindeki TR ormancısını yapayım ben de. Bedavaya gideyim bari. Tabi bedavaya da gitmesin. Alistar tokatlamış yani. Ben izleteyim bir yandan.
Düşmesin diye yapış yapış yaptım.
Ya dur bakalım ya. Botun anlayacağı dilden gidelim. Yanında savaşalım. Q'ya basarız. Oo, topu eziyorlar vallahi.
<laughs> Gizli gizli. Benim.
Ah öldük be. <laughs> Namussuz Veigar. Dalsana oğlum. <laughs> Ultisi de var. <laughs> Evet hemen 2K'yı alalım. Fırsattan istifade. 2K arkadaşlar full ayarlarda. Gerek yok yani, kartı <laughs> kullanmıyor neredeyse. Evet, 2K'dayız. Göstereyim. Bunun içinde Virtual Resolution var arkadaşlar. Adrenalin Edition içerisinde. Açabilirsiniz. Onu aktif ettiğinizde 1080'de bile 2K oynarsınız ama monitörünüz neyse onu gösterir.
Paylaşmak da neymiş?
Biraz küçülür ekran işte böyle en fazla. Kime gideyim? Şu Mundo'ya çökelim ya. 3 levelde de kaldık da neyse test yapıyoruz Allah'tan.
Yılanmış yumurta gibi.
Alistar öldürme gözünü seveyim. Kaçma lan kaçma. Kaçma lan. Ah! <laughs> İşte aç gözlülük arkadaşlar. Bakın TR'de en çok bu yapılır. Avrupa'da bunu yapmazlar genelde. Bak video çekmek için bile olsa siz bunları yapmayın arkadaşlar. <laughs> Ay güldüm ya. Neyse 2K'da gösterelim.
Yalnız Galio ne çekti be. Çok tehlikeli olur arkadaşlar bu arada.
Asıl onlar hastalıklı.
Gidelim bakalım şunlara da. Bunlar şimdi base atacak büyük ihtimal. Evet, 4K'da ya alalım arkadaşlar. Neredeydi bu görüntü ya? Oyun. Ne görüntü? 4K'mızı alalım.
Bir rakip katledildi.
Şöyle göstereyim. 4K'dayız arkadaşlar. Çok yüksek ayarlar. Kartımız yine sıfırlara düşüyor da orası önemli değil. En azından biraz daha fazla kullanılır diye umut ediyorum artık.
Havada bir şey kokusu var. Ne ki bu?
Acaba nedir Twitch? Hadi sen cevap ver kendi soruna. <laughs>
<laughs> Hello
Yani gerek bile yok arkadaşlar aslında bu testi yapmaya da League of Legends'da.
Merhaba.
Ah çok yanı.
Saksı değilim.
Alistar ne yaptın evladım? Bak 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 bak. Lan bunu da bırak beni. Bırak oğlum. Ah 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 ah. <laughs> Görüyor musun? Bot bile satıyor ya. <laughs> Neyse biz biraz da action gösterelim. Bayağı unutmuşum arkadaşlar bu arada işin komedisi. Yani bir yıldan fazladır belki de girmiyorum. Arada bir işte yiyenler geliyor böyle. Onları açıp giriyorduk hesaptan da onlar oynuyordu. Miss Fortune bir ulti at be.
Suçlarınla birlikte gömüleceksin.
Hadi bir grafik olsun bize, bir ulti at be. Ah be. Bakalım bot ne yapıyor. Neyse biz yine Veigar'a gidelim.
Peşinde birini var.
Yine ölmeye. <laughs> Ha, rezillik rezillik ya. Lan Twitch ne yapıyoruz oğlum? Ha bende kabahat. Reis test çekiyorsun. Bayağıdır da girmiyorsun. Niye ormancı olarak rolünü seçiyorsun ki? Bota git işte. Action yap orada. Rahat rahat.
Bunların dibine kadar gireceğim. <laughs> Al buyur. İçini görebildiğin sıvılara sakın güvenme. Ne oldu? Yemyeşil oldun.
Oo, harekete bak. Tam E'ye bastığım gibi. Helal. Onu ben alırım aslında. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok bir FPS farkı olmuyor. Ama söyledim tabi, yani 1080'de 200'lerde oynayabiliyorsunuz normalde. İşlemcilerin sınırları gereği. Zaten bu ekran kartını takıp da yani ben LoL oynayacağım diye bu ekran kartını alıp bu sisteme, bu işlemciye alıp takanı olacağını zannetmiyorum.
<laughs> Gizli gizli. Aa, sürpriz! <laughs>
Bu kadar arkadaşlar. Bir şey yok pek açıkçası. Hani normalde ben League of Legends çekmeyecektim. İşte birkaç tanıdığım görmüş. Real'de dediler bana ya League of Legends da çek. Millet merak eder diye. Var mı şurada bir muhterem? Bir Miss Fortune X'leri çalayım bari.
İşim bitince geri alırım ama. <laughs> Bu kesinlikle yok yapacak.
Oo, Galio. Galio yemliyor. Vur Miss Fortune, vur oğlum, vur. Vur lan. Yok abi, öldüremiyoruz ya. Neyse ben onu alacağım ama dur.
Gitme vakti.
Şöyle bir gidelim bakalım.
Oh, evet, evet.
Güzel seslendirme. O beni nasıl gördü bu arada? Kaç Twitch kaç.
Bunların dibine kadar gireceğim. <laughs>
Böyle arkadaşlar işte. Yorumlarımı yapayım ben sizlere.
Buradayım ki.
Şöyle Twitch reisimiz de şunun karşısında dans etsin. Şöyle ayarlayalım. Hadi kop kop <laughs> kop. Dur da şey çalsın ya. Hangisiydi o?
<laughs>
Ha, şuydu. Ha, peynir. Favori yiyeceğimiz.
Bu parça da sana gelsin.
Aa, adam sanatçı ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar yani LoL'de bir sıkıntınız olmuyor. Şöyle söyleyeyim. 1080p 144 Hz monitörü olan arkadaşlar için sıkıntı çıkartır. Hani 144 Hz'de oynayamaz, onun netliğini göreceğim diye. Açıkçası MOBA oyunlarında yani 60 FPS'ten fazlası da bence saçma. Kimi e-sporcular da bahsediyor böyle böyle. Gittim bizzat denedim arkadaşlar. O kadar da çok şey yok. Tamam, görsel bir şeylik var, netlik farkı var. Anlık hareket şeyleri az bir şey var. Ama o arkadaşlar tabii çok profesyonel olduğu için mekanik anlamda ve benzeri anlamda onlara gerekli tabii. Yani RX 570 ne bileyim <laughs> bence bakayım ben şu değerlere bakınca bir 5 tane LoL'ü sanki işlemci kısmını saymazsak 5 tane LoL'ü 2K'da çalıştırır gibi geliyor yani. 60-70 FPS'te. Hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Dediğim gibi 20-30 FPS ekleyin.
Bu değerlerin üzerine. Bu kadar arkadaşlar. Bunu da böyle atacağım. Bundan sonraki testini yapmayı düşündüğüm PUBG Lite ve en sonunda PUBG arkadaşlar. Sonra SSD alanımı ayarlayabilirsem açıkçası hard disk'e kurmak istemiyorum. Rainbow Six Siege'i düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah onu da bir şekilde hallederim. Onu da gönderirim. Ondan sonra ben de artık hem test hem oyun kanalı olacağım dedim zaten. Yavaştan başlayayım oyun maceralarıma. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar havalar sıcak. Sıvı tüketmeyi unutmayın. Kola, Fanta ve benzeri gibi asitli içeceklerden uzak durun. Koronavirüs halen daha geçmiş değil arkadaşlar. Dışarı çıkarken maskenizi ihmal etmeyin. Takın muhakkak. Korumanızı alın. Sosyal mesafenizi koruyun. Dikkat edin arkadaşlar. Dünya çok büyük bir şeyle karşı karşıya açıkçası. Sadece yani Türkiye'de değil. Dikkat etmenizi öneririm arkadaşlar. İyi şeyler düşünün, iyi şeyler olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. En son şunu patlatarak kaydı sonlandıralım.